Bölüm. Yine e, avizemiz e, Osmanlı döneminden dergaha hediye edildi. Es, en eski yapı.
Ve o işlemeli bölüm daha sonra tarihi ilerleyen bölümde yanlara doğru bulunuyor. Burası da Osmanlı döneminde yapıldı. bin sekiz yüzlü yıllarda.
Bu da Mevlevilikte giyilen kıyafetleri sergiliyoruz. Biraz açılalım. E, babasına ait.
Ben ben mağdur olmam. Arkadaşlar Türkiye demokrasi ve milletimiz mağdur edilmek isteniyor. Ona müsaade etmeyecek kişi ben ve benim gibi düşünen e, ve bu sürece liderlik yapan insanlar. Onun için hep birlikte mücadele edeceğiz. O mücadelemizi Türkiye'nin e, çok güçlü on bir belediye başkanı olarak burada hep birlikte birlik mesajıyla bütün Türkiye'de vereceğiz.
Abi şunu bir indirir misin?
E, ama dediğim gibi Türkiye demokrasisini mağdur etmeyecek güce sahibiz milletçe. E, Mevlana'nın huzurunda, Hazreti Mevlana'nın huzurunda dualarımızı ettik. Elbette ki dualarımız memleket içindi, memleketin evlatları için, bu güzel e, toprakların evlatları içindi. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, ailelerimiz için, özellikle çocuklarımız ve gençlerimizin geleceği için, ülkemizin hak ettiği yere erişmesi için ve bize tabii e, Allah güç kuvvet versin. E, elbette ki bu anlamda da duacıyız. Vatandaşımızın vicdanında e, bu karar bir mahkeme kararı değildir. Vatandaşımızın vicdanında bu karar siyasi bir karardır. Siyasi baskıyla yapılmış, e, verilmiş bir karardır. E, hani ülkemizde ilk defa olsa şaşalım. Ama ülkemizde ne yazık ki son yıllarda her daim yaşadığımız baskıyla, talimatla verilmiş kararlardan bir tanesi. Bizim B planımız diye bir şey yok. Bizim planımız belli. iki bin yirmi üçte iktidar olmak, e, bu kötülükten kurtulmak. Onun için mücadelenin şeklinde biliyoruz biz. Milletimize kucaklaşmak, buluşmak, toplumun, insanlarımızın coşkusunu arttırmak, onu da arttıracağız. Şöyle fırında daha çok seviyorum. E, ama e, ben bunu elimle yiyeyim ya.
Bir pozisyonu verebilmek için kırk beş dakika uğraşıyor.
Öyle değil mi? Olmasın, başarılar.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Türkiye'de üç dört il vardır ki bu, bu tezgahı kuvvetlidir. Yani bundan biri Konya.
Helide yapılan çorba.
Güzel.
Bu biraz daha ticarete dökülünce tavuğa döndü.
Tavuğa döndü. Yapma ya. Ne yapsın? Yandık biz. Ne öneriyorsun?
Tamam, biz seni göreceğiz. Gelince ayağa kalk.
Abi açalım biraz. Şöyle açalım abi.
Arkadaşlar Ben yere Havuzu yerden al.
lütfen.
Özcan.
Tamam. Kameralar kapanıyor. Camiye gidiyor. Teşekkür
Teşekkürler, teşekkürler.
Ön taraf biraz.